Eğitim Ağı'ndan herkese merhaba. Her hafta bir saat süren programımızın bu haftaki gündemlerini sunmaktan gurur duyuyoruz. İlk gündemimizde çocuk gelişimi ve eğitimi için mihenk taşı denilebilecek bir konumuz var. Acaba çocuğumuza vermiş olduğumuz eğitim ne kadar yeterli? Her ebeveyn pedagoji bilmek zorunda mı? Bütün bu soruları tartışacağımız gündemimizde görüşmek üzere. Zaman. Dünyanın en zenginlerinin dahi satın alamadığı mucizevi bir kelam. Zaman. Bütün insanlara eşit bir şekilde dağıtılmış olan bir kavram. Peki herkese eşit dağıtılan bu kavramı nasıl kullanıyoruz? Sahip olduğumuz boş vakitleri nasıl değerlendiriyoruz? Geri dönüşü olmayan bu zamanı yönetmeye yardımcı olacak bir sunum sizlerle birlikte. Türkiye, bir istatistiğe göre haftada ortalama beş saat elli dört dakika kitap okunma süresiyle dünya listesinde on sekizinci sırada yer alıyor. Diğer bir istatistiğe göre ise ülkede on kişiden yaklaşık yedisi kitap okumuyor. Peki ya siz ne durumdasınız? Bu hafta okumuş olduğumuz kitabı bitirip farklı bir kitaba geçiyoruz. Siz de ülkemizin ortalamasını yükseltmek istiyorsanız aramıza katılabilirsiniz. Katılımcılarımızın kendi alanlarındaki yeni gelişmelerinden bahsettiği gündemimizin adı ne oldu? Eğitim ağı hakkında daha ayrıntılı bilgi almak için sosyal medya hesaplarımızdan yahut mail adresimizden bize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.